Begging, begging you. Put your loving hand out, baby. Begging, begging you. Put your loving hand out, darling. Put your loving hand out, baby.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Oyunun en iyi kafacılarını deniyoruz ve yayındayız, Twitch'teyiz hocam. Her akşam saat 9-10 gibi yayınlara giriyoruz. Haberiniz olsun, takipçimize maç yapıyoruz. Yine bir takipçim var. Karşımızda kim olduğunu bilmiyoruz. Adı da Icardi'ymiş. Oyunun en iyi kafa vuran 4 tane adamını chatle beraber seçtik. Icardi'nin kafası 86, Ronaldo 84, Drogba 88, Giroud ise 90 kafa vuruşu var. Ama Giroud'un size ufak bir özelliğini göstereceğim. Çok şaşırdık biz buna. Giroud'un hocam hızı 66'ymış. Hamit diyor ki dedem bile daha hızlı. Bakalım <laughs> oyunun en iyi kafacılarla nasıl maç olacak. Siz de videoyu beğenip kanala abone olursanız, bildirim açarsanız çok mutlu etmiş olursunuz. En hızlı kafa, pardon lan ne hızlısı? En iyi kafacılarla. Bunlar özelliklerini veriyor mu? Icardi ile Ronaldo gerçek hayatta beraber oynasaydı ne olurdu? Galatasaray'da bu ikisi oynasaydı ne olurdu? Yazın yorumlara.
Icardi büyük ihtimal abi Ballon d'Or alırdı ya.
Öyle mi diyor?
Goat'ın.
Hocam şöyle o zaman başlayalım. Makere ile. Ana sattık sattık.
Bir de bir hata.
Peki ama sattı.
Mükemmel abi.
Atıyorsa Hakan atsın bize be. Eyvallah Hakan'ım.
Evet.
Dakika bir gol bir.
Bedel ödedik gençler. Neyse biz kafacar deneyek yeter. Hocam Foden gidiyor. Foden bıraktı Carlos'a. Carlos Kral. Aha Hakan'a. Aha aha Hakan geliyor. Çocuk rakip hızlı başlamadı.
Rakip hızlı başladı abi.
Rakip hiç Allah yokmuş gibi oynuyor, gözünü sevdiğim.
<laughs>
Icardi, Ronaldo, Sneijder hocam.
Hafif ağır kaldı abi sen biraz.
Hocam Furkan 15 bit göndermiş, teşekkür ederiz. Şimdi ben bu dizilişi arkadaşlar sevmememin tek sebebi şey.
Abi coşturuyor.
Kanatlar 4-1-4-1 gibi değil, çok daha geride kalıyor bu dizilişte. O yüzden orta açmaya da çok fazla gidemiyoruz. Ama elimizden geldiğince gideceğiz. Baksana bak, Foden gelmiyor. Kanka yok, bu diziliş beni çok üzüyor ya.
Terse çevirmek lazım abi bunda.
Yani tersi çevirmek lazım da şimdi kendisi gitmekten sonra boş. Baksana verkaç yaptırdığım halde gitmeyen bir Beckham var.
Verkaç'ta bile gitmiyor. Yani bu benim problemim değil ki.
Aynen öyle.
Yani ve biz ortacılar deniyoruz. Ama buna rağmen bir şeyler yapacağız. Bakalım. Son.
O ne öyle be sona bak.
Ay kaçırdı. Kaçırdı. O yüzden gençler bu dizi işte aldıysanız eğer orta açma özelliğiniz biraz zor oluyor. Ortaya çok istiyorsanız 4-1-4-1 daha mantıklı. Sneijder bıraktı hocam. Icardi, Foden. Bir de kardeşim de bizim challenge yapacağımızı biliyor. Kanatları da koruyor. Foden.
Aynen öyle. Bırakmıyor.
Aynen. Hocam Roberto Carlos açtı ortayı. Icardi önce Jorginho.
Icardi.
Ah be Icardi.
Şimdi Albert Ferrer'den Beckham'a.
Üf, pasa bak.
Beckham. Beckham. Albert Ferrer tekrar Beckham'a. Beckham.
Çok güzel.
Açtı ortayı.
Aç abi ortaya. Vur Ronaldo.
Ronaldo vurdu, olmadı.
Vur abi.
Sneijder. Ah be.
Ah be.
Hocam Foden.
Kapatın abi.
Ronaldo. Ronaldo.
Eyvah.
Evet, Rodrigo.
Ne? Ay.
Lan lan.
Lan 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 lan.
Ay.
Çizgide çıkardı bastığını.
Çizgide.
The best.
Hocam Makale Beckham. Makale bıraktı Foden'a. Foden'a Sneijder. Abi ne yaptınız? Aa.
Sneijder. Sneijder vallahi satıyor abi ya.
Sattı şu an. Hocam Sneijder, Icardi.
Maç şu an bayağı heyecanlı. Çizgiden çıktı bir de top.
Abi adam kanada doğru oynuyor. Ortaya doğru hiç oynamıyor. Ortası bomboş. Bu da kötü oğlum. Challenge'ı bilmesi de kötü anasını satayım ya takipçimizin.
<laughs>
Hocam Albert Ferrer'den baksana, bu kadar geride karşılarsanız ben ne yapabilirim?
Çok güzel abi. Ama pek hemen
Gidemiyor.
Biliyor ki abi ona göre çekiyor.
dönüyor ya.
Aa, çok güzel, çok güzel.
Rakip ona göre çekiyor. Çocuk ona göre çekiyor. Şimdi ama bunu aşacağız.
Yani bu dizilişte bek şey kanatlar daha çok ileriye çıkacağı için orta daha iyi açılır.
Aynen, daha mantıklı. Ben pasla çıkmamaya çalışıyorum da o da orta açtırmamaya çalışıyor. Bak hele aldığını vurdu, aldığını vurdu. Hiç şutumuz yok. İlk şutumda gol olacak bu arada. Haberiniz olsun. Hocam Ronaldo, Makele bıraktı Ronaldo'ya. Ronaldo Icardi'ye. Icardi Foden'a. Foden. Tekrar hocam Sneijder'e. Tomori ile geldi. Hocam Foden.
Alırsın.
Icardi kafaya çıkartmadı. Icardi de pişman etti bize.
Ben Ronaldo'yu açarsın diye bekledim abi orada.
Abi Icardi vallahi
Uçkuta açmayayım, geç kalırım dedim. Hocam Beckham, Albert Ferrer. Albert Ferrer gidiyor. Albert Ferrer. Jorginho. Alabilir miyiz? Aldık ama touch. Tamam. Sneijder oynayalım şöyle. Vazgeçtim.
Hadi abi güzel bir taktik.
Ah be. Direkt gelişini orta açsın dedim. Hocam Makale.
Aşılmamız için bir gol lazım.
Yukarı Albert Ferrer'e.
Gol lazım da dayım kapattı oraları.
Etten duvar ördü.
Hocam Beckham açtı ortayı. Icardi.
Hadi Icardi be.
Icardi iyi güzel de doğru pozisyonda durmadı. Hiç. Kanatlı orta açamıyoruz ki anasını satayım. Adam ortayı bırakıyor. Ronaldo ve Icardi ile çözüm bulamadık. Drogba'dan arıyoruz çözümü. Figo'dan, Kostic'ten arayacağız. Şimdi buraya göbeğe de bir Nedved'i alalım abi.
Ha,
Skor 1-0.
çare Drogba abi.
Hadi bakalım çareye Drogba mı? Ya şöyle söyleyeyim, Icardi doğru pozisyonda durmuyor. Ronaldo da fırsatı olmadı, Allah var. Ciro. Hocam bırak Nedved'e. Nedved.
Güzel.
Kostic'i gördük.
Geldi.
Kostic. Haydi Ciro. Kostic.
Abi yok ya. Defansa bak. Ay.
Makalele.
Ne yapayım oğlum, ben de başka şekilde deniyorum. Ne yapayım ya?
Güzel orta gol getirdi abi.
Hocam.
Adam kimse.
Sağ ayakla aç aynı.
Figo ile güzel orta açalım. Haydi.
Abi senaryo yazıyorum. Drogba kafa gol.
Ciro, Ciro, Ciro. Ciro. Kanka 90 kafa bu olmamalı.
Aha.
Aa, gol.
Ne?
Ne dedim abi ben?
Drogba baba.
Drogba gol.
Çare Drogba.
Hadi bak.
Yanlışlıkla attım abi.
Olsun.
Yanlışlıkla attım. Yani yanlışlıkla dediğim, ben öyle bir şey hayal etmedim.
Gaz. Galatasaraylılar boşuna yazmamış abi duvarlara. Çare Drogba diye.
Hocam 66'lık hızlı Ciro'yla bıraktık Albert Ferrer. Tekrar Ciro. Ciro orta açıp Drogba gol atar mı?
Dedem, dedem daha hızlı.
<laughs>
<laughs>
Yani
Bizim kurduğumuz hayaller.
biri daha pas atamıyor.
Makele hocam. Kostic. Bıraktı Nedved'e.
Çok iyi.
Nedved bıraktı Kostic'e. Rovaşata. Ah be.
Bravo abi. Bir aç bir daha.
Drogba vurdu.
Vur. Çok güzel.
Ah be Drogba.
Ah be.
İkinci yarı oyun değişti.
Hakan Tchouaméni. Aynen. Yeni oyuncu aldıktan sonra. Şimdi Albert Ferrer'e devam edelim. Kaan 15 bit daha gönderdi. Hadi bakalım. As 66 hızlı Ciro'yu kaçırmaya çalıştım az önce.
<laughs> Ciro şu an ölmüştür var ya.
Nedved, Drogba, Kostic kaldırdı Ciro. Şimdi Oblak haydi.
Hadi oğlum.
Haydi Bastoni'ye.
Benim bildiğim Ciro abi yılda bir tane böyle efsane gol atar. Çekilir köşesine.
Sonra kaybolur.
Aynen.
Hocam en aşağıda Kostic'e doğru oynadık. Di Lorenzo.
Abi çok güzel düşünce de geçmedi.
Roberto Carlos.
Çeken bizde.
Bıraktı Kostic'e.
Yapma be.
Çıksın.
Tamam. Bizim.
Güzel bizim. Geldi mi?
Üçü de orta açar. Üçü de orta açar.
Geldi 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 geldi.
Kostic.
Adam ya, adam ya.
Ciro vurdu.
Geldi adam.
Ah be seken girsin be.
Hadi.
Mehmet abone olmuş, teşekkür ederiz. Bir korner daha mı geliyor? Bir korner daha mı? Nusret abonelik hediye etmiş Mehmet'e, teşekkür ederiz Cansın.
Sol ayakla açamaz abi ya. Aynen.
Aynısı, aynısı. Geliyor haydi. İnanıyoruz.
Biraz içeriye doğru atsam böyle abi şey yapıp kaydırıp.
Penaltı noktasına doğru aynen öyle.
Haydi Figo, haydi Drogba.
Aynen çok güzel.
Vur. Vur oğlum.
Roberto Carlos.
Uy, uy.
Oo!
Aman tanrım.
Ah be.
Nedved. Hocam bıraktı Giroud'ya. Giroud bıraktı Figo'ya en aşağı. Figo'dan hocam Kostic. Çok güzel.
Çok güzel abi, çok güzel. Aç içeriye.
Kostic. Giroud vurdu. 2 oldu.
Euro. Abi bak Kostic'in şeyini gördün yani etkisini.
Aynen öyle abi.
Güzel güzel. Comeback geldi. Bu maçta daha çok gol olur ha. En az 2 gol daha hissediyorum bu maçta.
Aynen. Dakika 80. Hadi abi tam gaz devam.
Haydi Hakan. Gel kardeşim.
Sen de abi.
Ver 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 ver. Hocam Carlos, Drogba bıraktı Kostic'e.
Oy.
Kostic. Ben Drogba atmadım, Nedved'e attım. Delaylı biraz. Nedved. Oğlum yere girdin sen, koşarsın be. Albert Ferrer. Figo'yu gördü. Figo'dan Makele'ye. Giroud bıraktı Figo'ya.
Oy. Güzel pas.
Tamam. Son.
Hadi abi. Bir gol daha gelir mi?
Son. Offside yok mu?
Offside yok mu? Ne?
Yok falan.
Ne? Ne?
İki var abi maçta.
Offside var diye biliyordum.
O hakem kimdi lan Fener'in şey yaptı?
Hocam. Bak pasta gidince rahatça çıkıyorum, görüyor musunuz? Niye? Çocukçuk orayı tutmuyor.
Yok abi oğlum ya.
Arkadan bek geliyor daha ne güzel.
Hocam Albert Ferrer Figo'yu gördü. Figo. Tamam.
Aynen Ivan Bebek beyler. Hakem Ivan Bebek.
Figo açtı ortayı. Drogba abi.
Drogba. Aa.
Nasıl 88 kafan ya?
Biz de abi.
Carlos. Makele hocam. Nedved'i gördü. Figo.
Hadi. Hadi abi. Sakin.
Şöyle oynadık aşağı doğru hocam. Kostic'e doğru. Kostic.
Ah be.
Bizde.
Biz de abi, biz de, biz de.
Hocam Carlos. Kostic. Carlos. Hocam Kostic. Kostic'ten Carlos tekrar. O da tekrar Kostic'e doğru.
Çok güzel.
Kostic açtı ortayı.
Vur, vur oğlum.
Giroud.
Lan vur lan. Gelişine.
Figo. Hocam Figo. Figo açtı ortayı.
Çok iyi.
Giroud.
Yürü vur.
Ananı Giroud, ben ne yapayım? Ben ne yapayım ben? Ben ne yapayım ha?
Neler kaçıyor neler.
Abi bu ne Allah rızası için ya.
Aman Allah'ım ya. Şu bir tanesi olsaydı video çıktı ya.
Lan neler kaçırdım ya. Şuna bak, 9'a 0'dı.
Abi ya.
İkinci yarı 9'a 3'lük bir seri yakaladım ya. Abi pasa baksana.
Yazık oldu.
Anasını avradını neler kaçtı be. Neyse.
Elimizden kaçtı maç.
Güzel de elimize koluna sağlık. Kardeşimin de eline koluna sağlık. Ya kardeşimin hani challenge'ı bilmesi kötü oldu. Çok kapattı. Çok fazla kapattı kanatları. Ortayı bomboş bıraktı. O bizi biraz üzdü ama onun dışında genel olarak güzeldi. Giroud'un hava toplarında etkisi güzel. Hız 66'dan daha iyi bence. Onun dışında baktığımızda Icardi ile Ronaldo'yu yorumlayamam. Sizin en iyi kafacınız kim? Yorumlara yazın. Onlarla da video gelmesi istiyorsanız da videoyu beğenip kanala abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.